Türkiye Bilimsel ve Teknolojik Araştırma Kurumu, yani kısaca TÜBİTAK olarak bildiğimiz kurumumuzun Marmara Araştırma Merkezi Çevre ve Temiz Üretim Enstitüsü ile Kütahya Belediye'miz arasında 2020 yılında planladığı, imzaladığımız protokol kapsamında Kütahya ili Gürültü Azaltım Senaryolarının Geliştirilmesi Projesi kapsamında yapmış oldukları bugüne kadar derledikleri çalışmanın birinci ara raporunu bize sundular. Öncelikle şehrimize ve Kütahya'mıza, belediyemize hoş geldiniz diyorum. Bu ara raporda verilen bilgiler doğrultusunda özellikle çevresel gürültü yönetimi konusunda Kütahya merkezde belediye mücavir alan sınırlarımız içerisinde karayolundan, sanayiden, demir yolundan ve eğlence alanlarından kaynaklanan gürültülerin azaltılması, gerek ulaşım master planımız, gerekse yapmayı planladığımız şehir master planlaması konusunda bu gürültü azaltım senaryolarının eylem planını hazırlama sürecine geldi TÜBİTAK uzmanlarımız. Özellikle gürültü eylem planı protokolümüz kapsamında Ağustos ayı 2022 yılına kadar bu eylem planları hazırlanacak. Ondan sonra şehrimizdeki gürültünün azaltılması, ulaşımın rahatlatılması ve özellikle gürültü kaynağı olan mekandır, karayolu, demiryolu ve sanayi tesislerimizin daha az gürültü çıkaracak şekilde adım adım bunların gürültü seviyelerinin düşürülmesi konusunda belediyemiz ve TÜBİTAK'la çalışmalarımız devam edecek. Bir kez daha yapılan çalışma için emeği geçen herkese teşekkür ederken bundan sonra yapılacak olan çalışmalarda başarılar diliyorum. Ekibimiz bugün birkaç gün şehrimizde bu konuyla ilgili saha çalışması yapacak. Gerek Çevre Şehircilik Müdürlüğümüz elemanları, gerek belediyemiz elemanları, gerekse TÜBİTAK Araştırma Enstitüsü'nden gelen elemanlarımız ortaklaşa bu saha çalışmalarını yapıp ona göre bundan sonraki adımları belirleyecekler. Teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.